Açıldığı zaman bakın bütün komutlar kapalı olarak gelir. İşte yeni sayfamızı açabiliriz veya dosya açtan eski projelerimizi açabiliriz. Yeni sayfaya bastığım anda karşımıza bir ekran gelir. Şimdi bu ekranda kat yüksekliğini girmemiz gerekmektedir. Yani veya direkt onaylayarak geçebiliriz. Dilediğimiz her an değiştirebiliyoruz bunu. Şimdi buradaki kat yüksekliği normal döşeme üstünden döşeme üstüne olan kat yüksekliğidir. Yani temiz yükseklik girdiğimiz zaman şu iki değeri zemin ve kaba döşeme değerlerini düşmemiz gerekir. Yani şu anda standart olarak iki elli dört temiz yükseklik gelir. Örnek yapalım. iki doksan diyelim yüksekliğine. Zemin beş, kaba döşeme yirmi diyelim. Şu anda iki altmış beş olarak temiz yüksekliğimiz var. Dilediğimiz kat ismini verebiliriz. Ve her ikonda olduğu gibi standart ikonu vardır. Buna bastığımız zaman bundan sonraki açılışlarda bu şekliyle gelecektir. Dış ölçülendirme kullan dediğim zaman otomatik olarak dış ölçülendirmesini yapar. Tamam dedim ve sayfamız geldi. Görünümden yazı alanına bastığım zaman sağ alt tarafta da proje bilgileri ile ilgili bir e, antetimiz gelir. Şu anda bir bölü yüz ölçekte sayfamız. Bunu da dilediğimiz her an değiştirebiliriz. Dosyadan proje verilerine bastığımız zaman A dört yatay ve ölçeğimiz bir bölü yüz olarak gözükmekte. Ölçek bir, e, ölçüm birimimiz santim olarak bunu istediğim gibi değiştirebilirim. İster şimdi değiştirebilirim veya projenin istediğimiz bir aşamasında değiştirme şansımız var. Şimdi ölçülü çizim yapmanın birden fazla yöntemleri vardır. Ee, onlara girmeden önce ilk başta şöyle kısaca komutları göstereyim. Sol menü bardaki komutlarımız çizim yapmamızı sağlayan bölümlerdir. Üstteki bölümlerde aç kapa komutlarıdır. Yani mesela ızgara aç kapa vardır. Ve her komutta sağ klik yaptığımız zaman bu komutla alakalı ayar penceresi gelir. Yani mesela ızgaranın aralıkları bir metrede bir olsun diyorum. Şu anda bir metrede bir. İşte yardım çizgilerini açıp kapatabiliriz. Duvar taraması, yazı, ölçüleri aç kapa gibi komutlarımız vardır. Sol klik komuta giriyor. Sağ klik de bu komutun özelliklerini açıyordu. Şimdi mekan yaparken mesela basit bir mekan, oda tasarlayıcısı vardır. Buradan nasıl bir şey istiyorsam şekilde çizerek taslak bölümünden ölçülerini yazabilirim. Yani bunu ondan sonra içerisine farklı bölümler de oluşturabiliriz. Bu şekilde mesela yaptım, ölçülerini değiştirebilirim. Şimdi oda tasarlayıcısından çıktığımız zaman bakın şu şekilde görebiliyoruz. Sağ klik yaptığım zamansa iç duvarların kaç santim kalınlığında, dış duvarların kaçlık duvar olduklarını görebiliriz. Veya bunları değiştirmek istersen mesela bu diyorum en önde olsun.
Bu şekliyle iç duvarı oluşturdu. Şimdi bunları silelim. Silmek için seçip klavyeden Delete'e basıyoruz. Şimdi duvar komutuna bastım. Sağ klik yaptım. yirmi santim duvar kalınlığım olsun. Dilediğim tarama tipini gösterebilirim ve e, desen rengi ve dış duvarın rengine kadar değiştirme şansımız var. yirmilik yapıp standart dediğimiz anda da aynı şekilde her açılışta bu yirmilik olarak gelecek. Şimdi en basit çizim yöntemimiz duvar komutuna girdikten sonra nümerik giriş vardır alt tarafta. Ona basıyoruz. Rel ve polar işaretli olacak. Sonra taslak olarak hiç ölçü düşünmeden mekanımız nasılsa rastgele çiziyoruz. Kapatmak zorunda değiliz. Önemli olan parça adedinin tutması. Daha sonra klavyeden bir kez Escape ikonuna bastığımız zaman alt taraftaki komutumuz aktif hale gelir. Şimdi burada da kırmızı alanın ölçüsünü bize sorar. L uzunluk, P H açıdır. Buradan istersem dışını, aksını veya iç yüzeyini seçebiliyorum. Dıştan yapalım. Uzunluğu on metre. Sonraki ve önceki komutlarına basarak geçişler yapabiliyorum. iki yüz elli santim, üç yüz veya iki kez Enter'a basarsam da aynı şekilde geçiş yapar. altı yüz, üç yüz. Her duvarı tek tek ölçülerini yazıyoruz. Şimdi eğer ölçüleri bilmiyorsak son iki duvarda uzunluk otomatik ikonuna bastığımız anda kendisi otomatik olarak köşe noktasını bulacaktır. Ekranı da tamam diyerek çıkıyoruz. Onayladığım anda metrekaresi yazdı. Artık bunu üç boyutta zemini ve tavanı e, oluşmuş şekliyle görebiliriz. Mekanda herhangi bir açıklık varsa bu metrekareyi bize yazmaz. Şimdi duvar komutunun içerisinde başka neler var? Şimdi duvar komutunu seçtiğim zaman birden fazla duvar seç. Yani ben Escape'e basana kadar duvar çizmemi sağlar. İkincisi tek tek duvar çizer. Çizdiğim anda bırakır, ikinci bir duvar çizimimizi bekler. Üçüncü komutumuz dikey duvar ekler. Yani şöyle eğimli bir duvar yapalım. Şu ızgaralarımızı da kapatalım. Dikey duvar ekleye basıyorum. Duvar yüzeyini otomatik olarak dik olarak çizmemizi sağlar. Üçüncüsü açılı duvar ekler. Sağ klik yaptığımda açımı buradan değiştirebiliyorum. İşaretledikten sonra kaç derecelik açıyla istiyorsak. Bir sonraki duvar komutumuzda paralel duvar ekleyebiliriz. Yani mesela işte şu duvara diyorum. Başlangıç noktası şurası. Şöyle bir duvar çizebiliriz.
Ortalı duvar ekleme. Bunda da mesela iki nokta veririm. Bu köşeyle bu köşeye tam merkezine yerleştir şeklinde. En alttaki komutumuzda ölçülü olarak e, paralel atmamı sağlar. Yani onu bu duvardan yapalım. Bu duvardan hangi yöne atmak istiyorsam sağ veya sol, başlangıç noktasını veriyorum ve değerimi yazıyorum. yüz yirmi beş santim sonra. Şimdi bakın ortada bir artı işareti vardır. yüz yirmi beş santim orası. Kontrol W'ye basarak bunun aksını değiştirebiliyorum. Kontrole basılı tutuyorum. W'ye tek tek bastıkça aks değişiyor. Şu anda tam iç duvarın uzunluğu yüz yirmi beş santim. Çift tıklattığım zaman bunu görebilirim. Ekranda hep çift tıklatarak özellikleri açarız. Sağ klik sadece komut üstünde aktif olur. Yani tek bir duvar çizerken de aynı şekilde aksını değiştirebiliyorum. Mesela buraya bir yeni bir duvar çizeceğim. Kontrol W ile aksını değiştirdim. Kontrol R'ye basarsam da düz olarak çizmemi sağlar. Bakın beş derecede bir yakalama yapıyor. Şimdi bunun ayarı da nerede? Izgara aç kapıda sağ klik yapıyorum. Buradan kullanı işaretleyip kaç derecede bir yakalamasını istiyorsam ayarlayabilirim. Daha sonra kullanı iptal ediyorum. Bu şekilde Kontrol W ile akslarını değiştirebiliyoruz. Geri alalım yaptığımız işlemleri. Buradaki duvarı mesela uzatmak istiyorum. Buraya gelip yeni bir duvar eklememe gerek yok. Sol alt tarafta duvar üzerinde çalış diye bir komutumuz vardır. Burada işte duvarı parçalama yapabiliriz. Belli bir noktasından tutup çekebiliriz. Ee, veya işte tek bir noktadan tutup çekebiliyorum. Duvarı uzatabilirim. Duvarı hizalama yaptırabilirim. Birleştirme yapabilirim ve e, eşit olarak bölebilirim. Biz şu anda uzatma işlemi yapacağız. Şuradaki parçayı seçiyorum. Yukarı doğru uzatıyorum. Izgaraları kapatalım. Mekanı böldükçe zaten bakın metrekarelerini ayırıyor. Mesela diyelim ki bu iki duvarı birleştirmek istersem iki duvarı birleştir seçeneğine basıp iki duvarı birden seçiyorum. Şu şekilde bakın birleştirmemi sağladım. Biz tek bir duvar daha çizsek bu her zaman üç boyutludur. Burada tasarım bölümüne bastığım anda mekanı her an üç boyutlu olarak görmemizi sağlar.
Yön tuşlarıyla dilediğim her açıdan bakabiliyoruz. Çizerken üç boyutlu görünmesini istersek de bakın sağ üst tarafta üç B ön izlemesi vardır. Şöyle alta küçültelim. Sol butonla istediğim açıdan bakabiliyorum. Sağ butonla da yaklaşıp uzaklaştırabiliyorum. Şimdi duvar komutuna tekrar geldim. Ortalıya bastım. İki köşe noktasını gösteriyorum. Başlangıç noktası tam merkezli olarak çizdik. Anında üç boyutta da görmüş olduk. Paralel yaparak da işte mekan oluştururuz. Bir sürü yöntemimiz var. Veya yardımcı çizgilerle mekanımızı oluşturabiliriz. Bir tane örnek yapalım yine. Yardım çizgisi ekle komutuna basıyorum. Paralel komutunu seçtim. Mesela bu duvardan yukarı doğru yüz elli santim sonra bir duvar parçası oluşturmak istiyorum. Aksımızı oluşturdu. Rengini siyah yapalım. Çift tıklatıp çizgi rengi siyah olsun. Sonra duvar komutuna geldim. İster tek duvarı ister birden fazla duvarı seçtim. Köşe noktasından yakalayıp bakın yine aksından aldı. Kontrol W ile hangi aksta durmasını istiyorsam diğer köşeyi yakaladım. Silelim. Yardımcı çizgimizi de silelim. Duvarı kopyalayarak da çoğaltabiliriz. Mesela bu duvara paralel bir kopyasını istiyorum. Duvarı seçtiğim anda bakın yeni komutlar gelir. İşte parçalama, uzatma gibi ve en üstte kopyalama komutu geldi. Buna basıyorum. Yön olarak üstte diyorum. Hafif ölçülendirme dediği temiz içten içe ölçülendirmesidir. yüz yirmi beş santim sonra kaç adet istiyorsam, istersen bunların ikincisine arttırabilirim. Ve açı da verebilirim. Aynı şeyi nesnelerde de yapabiliyoruz. Kopya adedi bir dedim. Mesafemi kaç istiyorsam verdim ve onayladım. Bu şekilde de kopyalama yapabiliriz. Diyelim ki mekanda bir e, yanlış değer girdik. Burayı düzeltmemiz gerekiyor. Uzatacağız veya kısaltacağız. Bu işlem için de ilk başta ayar olarak eleman seçte sağ klik yapıyorum. Gelişmiş bölümünde tümü işaretli olmasına dikkat edin. Onayladım.
Orayı yapmayalım. Mesela şu alanı şu şekilde seçiyorum. Bakın yeni bir komut geldi. Bastım. İstediğim bir noktadan tutabilirim. İlla köşesine gelmek zorunda değiliz. Bu noktadan tuttum. Sola veya sağa doğru hareket ettiriyorum. Önemli olan bu ekranı açmak. X ve Y yönündeki hareketini sordu bize. Eksi seksen santim sıfır açılı onayladım ve mekanımız değişmiş oldu. Bunu her bölümde yapabilirim. Seçip alanı şekilde uzatıp kısaltabiliyorum. Ya istersem açılı da yapabiliriz. Çember duvarda ise seçip sağ klik yapalım. Duvar kalınlığını yirmi vermiştik. Bu alttakiler, altta dört tanesi serbesttir. Yani kenarda bir yerde şekilde oluşturalım. Parça numarasını kaç istiyorsak girebiliriz. Şekilde on altı parçadan oluşturdu bize. Bu merkezli. Yine parça adını verip onaylıyoruz. Merkezli verip dilediğim büyüklükte bir yay oluşturabilirim. Veya üç nokta vererek bir yay oluşturabiliyoruz. Ama biz diyelim ki burada bir çember duvar oluşturmak istersek en üstteki komuta basıyorum. Şöyle yaklaşalım. Merkezinden tutup diğer duvarın merkezini alıyorum. Daha sonra ne kadar büyükte bir kaç çapta yapmak istiyorsak. Buradan daha sonra zaten yazıp değiştirebiliriz. Çapı yüz elli olsun. Parça adedi de on parçadan oluşsun. Onayladığım anda şekliyle üç boyutlu da görelim. Oluşturabiliyoruz. Şimdi Arcon'un içerisinde e, AutoCAD'den de çizim geldiği zaman bunu altlık olarak alabiliyoruz. Bunu da kenarda bir bölümde yapalım. Şimdi bakın A dört olarak görüyorduk çizimimizi. Görünümden normal görünüşe bastığım zaman sonsuz boyutta bir sayfa açılır. Eksi ile uzaklaşıyorum, artı ile yakınlaşabiliyorduk. Şu alana folyo ekleyelim. Dosyadan folyo ekle komutuna basıyorum. Folyomuz nerede kayıtlıysa bunu da AutoCAD'de File'den Save As'e basarak kayıt türünü AutoCAD R on iki olarak, R on iki D X F olarak seçiyorsunuz. Folyolara gelelim. Burada hazır bir folyomuz var. Şimdi folyoyu bir kez seçtiğimiz anda D X F dosyasını altta e, layer'ları gelecek. Siz buradan hangi layer'ları görmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Sol butona basılı tutup aşağıya kadar seçtiğim anda bütün layer'ları da seçmiş oluruz.
Aç komutuna bastım. Bakın şuraya geldi. Folyoyu alıp şöyle kaydırayım. Şurada bakın folyoyu aç kapa komutu da vardır. Bu üç boyutlu bir şey değildir bakın. Sadece iki boyutlu bir şeydir. Şimdi bunu üç boyuta taşıyacağız. Şimdi bunu taşımadan önce folyonuzun üzerinde çift tıklatarak burada ölçekleme etkenini her zaman kontrol edin. Şimdi buradaki mantık nedir? AutoCAD'de bir metre değerine ne birim verdiyseniz, yani bir metre yerine yüz birim yazdıysanız buraya yüz yazacaksınız. bir metreye bir değer verdiyseniz buraya bir yazmanız gerekmektedir. Veya bin yazdıysanız bin yazmanız gerekmektedir. Onayladım. Hemen bir ölçü kontrolü yapalım. otuz altı idi bunlar. Duvar kalınlığımız otuz altı buçuk olarak gösterdim. Onayladım. Hiç numarik girişi açmaya gerek yok. Köşe noktadan tuttum. Aksından aldı. Kontrol W'ye basarak aksı değiştirdim. Şöyle oluşturdukça da görmüş olalım. Köşe noktalarını işaretleyerek bunu bakın üç boyuta taşımış oluyoruz. Dış duvarlarını oluşturduk. İç duvarlarını da yapalım. Hemen ölçülendirme alalım. Buradan ölçülendirme çizgisini aldım. En üstteki serbest seçtim. Duvar kalınlığını kontrol ediyorum. yirmi dört santim. Şimdi gelelim ikinci duvarımızı seçtim. Sağ klik yaptım. yirmi dört santim kalınlığı olsun. Kontrol W ile aksını değiştirdim. Ve diğer köşeyi işaretliyorum. Bir sonraki duvar kalınlığı on bir buçukmuş. Hemen bir farklı duvar aldım ve değerini on bir buçuk olarak değiştirdik. Köşe noktadan tutup Kontrol W ile aksını değiştiriyorum ve diğer köşeyi yakalıyorum. Burada duvar komutunu bırakmak için Escape'e basıyorum ama bakın hala komuttayım. Hemen bir sonraki duvara geçiyorum. Şimdi folyomuzu kapatalım. Uzaklaşalım. Bakın bütün alanlarımız oluştu. Zeminimiz var. Şimdi burada herhangi bir duvarı kapatamasaydık, mesela şu duvarı biraz çekelim şöyle. Bakın metrekare yazmıyor. üç boyutta da zemini yok. Her zaman mekanımız kapalı olmak zorunda.
Bunu duvarla kapatmak istemiyorsak dahi oraya bir sanal duvar örmemiz lazım. Yani bunları aynı hizaya getirelim. Sanal duvarımız da duvar komutunun içerisinde kırmızı çizgi olarak gördüğümüzdür. Açık alanı köşe noktasından her iki köşeyi birleştiriyorum. Tavanı kaldırılsın mı diye bir uyarı getirdi. Hayır dedim. Tavanımız olsun. Bakın zeminim oluştu. Ve alttan baktığım zaman tavanım da var. Bu şekliyle de AutoCAD'den gelen D X F çizimlerinizi üç boyuta kaldırabilirsiniz. Silelim çizimimizi.